Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Age of History iki videosuna selamlar. Ee, bugün e, Küba serimizin her zamanki gibi üçüncü bölümündeyiz. Ve en son e, Amerika'yı tokatlıyorlardı burada. E, geçen bölüm bayağı bir tokat demişim bu arada. Bakalım yorumlarda ne gibi şeyler dönecek. İzliyoruz sadece. Bu arada Nazi Almanya'sına karşı Fransa'da bir comeback'i ne yapmış? Öyle söyleyeyim. Bizde de İngiltere, bizi de bir bizi bir üzecekler burada. Brezilya abim bizi bir üzecek gibi geliyor bana. Gerçi biz de güçlü bir devletiz de nüfusumuz birazcık az. Onu da şöyle Honduras gibi böyle yüz bin yetmiş bin nüfuslu yerleri alarak gidermeyi düşünüyorum. Nasıl Meksika bir tık fazla ordu getiriyor. Bak valla kötü olur Meksika abi. Ee, öncelikle bu bölüm yapacağımız çalışmalar belli. Tüm topraklarımıza e, öncelikle araştırma yatırımı. Öncelikle araştırma yapıp tüm topraklarımıza çiftlik, atölye ama Küba'nın ana topraklarına, sadece Küba'nın ilk topraklarına çiftlik ve atölye inşaatını yapacağım. Kütüphane inşaatı yapacağım. Böylece nüfusumuz artış sağlayacak ve, ve buralardan hep asker toplayacağız. Böyle son serinin son gününe kadar buradan asker toplayacağız. Öyle söyleyeyim. Bu arada gayet iyi bir şekilde şu an yirmi yedi puan kadar geldi. Bir tane daha gelsin, bir puan daha. Ve hala geliyor orada çok güzel bir şekilde. Evet, güzel puan geliyor şu ana kadar. Tüm parayı bitirmeyeceğim ama ben bu şekilde. Yeterli. Şu tüm puanları bir verelim. sıfır seksene kadar gelmişiz. Nüfus artışı on. Ekonomi on. Hepsini onlayalım be bunların. Güzel. Ordu bakımı on. Geri kalan beş puanı da buna verebiliriz. Evet. Şimdi tüm topraklarıma çiftlik, atölye, kütüphane. Çiftlik, atölye, kütüphane. Şimdi hepsine birer atölye daha inşaatı yapalım. Zaten bu topraklar gayet sağlam topraklar. bir nokta sekiz istiyor ve bunlar sıfır seksen falan istiyor artık. En azından çiftliğimizi beşleyelim. Araştırma laboratuvarımız da gayet güzel bir şekilde şu an. Ee, evet, güçlü bir devletiz. Sonuna kadar da öyle kalacağız. Şuraya bir liman da at. İnşaat daha çiftlik beşlendi diyebiliyorum. Aynen, bu çiftlik beşlendi. Şimdi buralara aynısını yapalım. Ben tüm toprakları böyle aynısını yapayım. Evet dostlar, şu an tüm topraklarımıza e, yapmış bulunmaktayız. Her şeyi fullledim. E, hatta buralara cephanelik ve ikmal kampı da yapalım. E, ki böylece şöyle Aynen, mantıklı olan da bu değil mi? Şöyle ikmal kampları ve cephanelikleri de koyduk. Ve artık daha da güvenli olan şehirlerimizle beraber Küba'nın bu toprakları büyüme anlamı konusunda gerçekten verimli toprakları ilan ediliyor. yüzde yetmiş bir hatta e, şu toprakta daha fazla diyebiliriz. Bu neymiş? İnşaat falan diyor. O büyüme oranı yüzde yüz on iki zaten gayet güzel. Bir mallar yatırımı yapalım e, ve sonucunu görelim Küba topraklarının ne olduğunu. E, bu arada dünya birbirine girmiş. Şili burada King of Brazil kurulmuş. Bu arada Brezilyalılarla ilişkimiz gayet güzelleşmiş. E, Meksika e, şu an Amerika'ya topraklarını geri verdi. E, Meksika'yı da bu arada İngilizlerle savaşa girdiği için tokatlıyorlar. Ama Meksika kolay kolay yenilmez diyecektim. Ekonomisi gitgide azalıyor lan adamların. Ama Meksika'da G G. Evet, arada Meksika'da kaynadı galiba. Bir saniye. Alt yazıların oldu. Yazılar bir kaydı. Şöyle yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Oyun ayarları. Eyalet ayarları. E, yazı boyutunu bir büyüt. Sonra tekrar eski haline getir. Şöyle. Bu şekilde. Eski haline getiriyorduk ama bu geçici bir çözümde oyunu kapatıp açmak her zaman daha mantıklıdır. Kanada'da yenildi. Meksika yenildi. Bunlar ateşkes imzaladı artık. Bu arada bizim nüfus yatırımımız da hala sürüyor. Şuralarda bir e, hastalıktan dolayı bir şeyimiz var galiba. Asimilasyon sorunlarımız var. Geçecektir. Aynen geçti bile hatta. Hepsi yüzde doksanlarda topraklarımızın. Dünya çok birbirine girdi ya. Baksanıza şuna. Almanya hala Fransa, Türkiye'ye bak. Türkiye, Türkiye var ya. Ve adım adım ilerliyor vallahi en iyisi olma yolunda. Bizim sadece birazcık ekonomik sıkıntılarımız var. Onu da düzelteceğiz zaten. En iyi ekonomik yatırımcıları, en iyi şeyleri buralara yaptık. Ve şu an gitgide artıyor nüfuslar buradaki. Baksana bak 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 nasıl artıyor bak. İzleyin şimdi ya. Bitsin bir yatırım. Nasıl nasıl bir nüfusumuz var izleyin. Bir anda iki milyon olursa falan şaşırmayın yani buradaki nüfus. Hemen yapacağım şey büyük ihtimalle Meksika'ya dalmak olabilir yani. Meksika'ya dalmak gerçekten mantıklı bir seçim olabilir. kırk eyalet olan bir Meksika. Burada mı hepsi? Hepsi de burada değil galiba. Başka yerlerde de var mı? Yok galiba. Yok ya. kırk eyalet nasıl var lan orada? Artık bitsin yatırım. Ee, biz de yolumuza bakalım. Evet, bu bölüm yatırımlarla geçti büyük e, çoğunlukla. Orada evet Almanlar son, yani İngilizler Nazilere de el attı. Franco İspanya'sına baksın. Üf üf. Bayağı iyiymiş. Sen kimle savaştasın? Slovaklarla filan. İtalyanlarla. Gerçi İtalyanlar seni tokatlamış.
Sen bu içeri Almanlarla savaşta değilsin sen. Aynen, Almanlarla savaşta değil. Şöyle bir video nasıl gidiyor bakalım, dakikasını vesaire. altı dakika olmuş, daha var vakitimiz, sorun yok. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizin her bir like'ınız benim için önemli. Şimdi birazdan nüfusuma bakacağım ve nüfusumun e, evet oyundan mı attı? Evet. Oyundan attı, bir saniye. H, hemen açalım A iki botlarım. Allah Allah ya, niye oyundan attı? Normalde atmaz beyler. Kusura bakmayın. Şöyle bir videoyu durduralım. Evet, tamam dostlar ya, çok da bir şey değişmemiş. Hala paramız aynı. Mısır, İspanya'yı ne oluyor oğlum? No, hangi ara? Oğlum. Hah tamam, o adam Allah. Oo, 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 oo. Tam da bahsettiğim gibi iki milyon nüfus. Şimdi var bir ordu çıkacak. Bekleyin şöyle biraz da of paraya bak. E, iki milyon nüfusa ulaştık. Sadece bir beş yüz bin para yatırımıyla nüfusumuz iki milyon oldu. Ayrıca şu toprakların hepsi kırk bin. Of, istihdam edilebilir nüfusa bakmak bile istemiyorum. Of, of, çok iyi, çok iyi. Allah, haz aldım. Şu an Guatemala toprağında on bin, on bin falan. Şu an tüm dünyayı tokatlayacak gücümüz var beyler. Biraz para biriktirelim. sıfır seksen beş olmuşuz bu arada. Hemen şöyle araştırma laboratuvarlarında başkentimize kuralım. İlk araştırma laboratuvarımızı başkentimize ve çevresindeki iki toprağa yerleştiriyorum. İleride bunların sayısı artacaktır. Bu bizim, e, tabii ki de gelirimiz açısından büyük yararlı. Biz Meksika olarak şu anda, e, bu topraklardan artık savaşmaya gönüllü insanları alarak büyük savaşı başlatmaya karar verdik. E, tabii ki de ilk başta savaşımız şu birkaç devlete olacak. Onları yendikten sonra Meksika Savaşı'nda bu bölüm yapmayacağız. Bir dahaki bölümü falan kalır o. Artık yani Panama kanalını alalım, öyle değil mi? Şöyle kırk bin asker bastım hiç yoktan. Hemen savaşlarımı bunları ilan ediyorum. Ee, kolay devletler zaten, sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Senle de savaş ilan, senle artı yüz ilişki. Artık git buradan yeğenim. elli yedi bin ekonomi maşallah. Allah devamını getiremeyecek kardeşim, ben geliyorum. Ben Alişan eh, geliyorum. Ee, şu şekilde biraz saldırsınlar. Ben bu arada seninle de savaşta mıyım? Seninle de savaştayım. Sen kimsin? Sen de Panama'sın. Sen kimsin? Sen Honduras. Ordumuz da azaldı ha. Bak bak, hiç çaktırmıyorlar.
Aynen. Panama'yla da savaştayım galiba ben şu an. Aa, bu adamlarla da savaştaymış. Sen niye saldırmıyorsun? Kaç turdur oğlum? Şöyle. yüzde altmış sen kimsin? Sen sen Costa Rica'sın. Costa Rica sen neredesin? Ha, sen de buradasın. Sorun yok. Aynı coğrafya. Tamam. Sadece bir savaş ilanıyla tüm coğrafyayı aldık sayılır. Allah. Lan dalga geçiyorsun değil mi? Umarım dalga geçiyorsundur. Yoksa... Ha tamam, ordusu bitti galiba. Böyle aynen. Oraya da ilerlemedi. Ha tamam. Girdiğimiz tüm savaşları. Oğlum ben nasıl bir tek seferde hepsiyle savaşa girdim onu anlamadım. Bunların birbirleriyle ittifaklık bağı sadece bir devletin vardı. Pardon, üç devlet ittifaklı galiba. Yani bir tane devletin ha, nasıl şu, mesela şunlarla nasıl savaşa girdim? Bunlar El Salvador. Adam, neyse yanlışlıkla tüm coğrafyayı aldık. Sorun yok, daha iyi. Daha iyi, daha iyi. Uf, gelire bak gelire. Bir de şimdi ekonomi yatırımı yaptığımız an gelirler uçacak beyler bizim, izleyin. iki buçuk milyon nüfus. Bir var ya şu an yenebilecek devlet yok. Yani düşünün şu adamlarla aynı nüfusumuz var ve bu adamların bu kadar toprakta, bizim ise bu kadar toprakta bu kadar nüfusumuz var. Ee, video kaç dakika oldu? Hemen bakalım. Ee, işte durdurup Meksika Savaşı'nda yapalım. Dolu bir bölüm olsun istiyorum sizlerin açısından. Ben zaten yaşadığımı yaşıyorum. on dakika olmuş. Bence videoyu burada bitirmeyelim. Ee, hemen asimilasyonları bitip Meksika'ya da savaşımızı ilan edelim. Evet dostlar, yetmiş bin, yetmiş bin kişilik bir ordu topladım. Hemen bunu sınırlara diziyorum. Ee, on beş bin, on beş bin. Salla, salladım şu arada bu arada bir rakam şu an. on beş bin, on beş bin. E, yani ortada yirmi beş bin olması zaten daha mantıklı. Hemen savaşımızı ilan ediyorum. kırk bir eyaleti olan bir devlet zaten. Ne kadar zorlar hiç bilmiyorum. Ee, umarım fazla zorlamadan bu savaşı da bitiririz. Hızlı hızlı e, ne kadar kayıp vereceğimizi de bölüm sonunda, savaş sonunda göreceğiz. Şuradan umarım şöyle bir anda bir e, yirmi bin ordu çıkartmazlar da oradan orduları geri döndürmek yok. Tamam. Bir tek topraktan yirmi bin çıkartmaz öyle. Herkes bizim gibi baba yiğit değil. Şöyle. Aynen. Güzel. O güzel bir ordu çıkarttı orada. Bizi bir mağlup etti kendi sınırlarında. Şu ordular acilen gelsin. Şuradan da bir iki destek ordu basımlarıyla. Evet. Güzel ordular çıkartmaya başladı arkadaş. Hemen şuraya bir sınır hattı oluşturup bu orduları çekmeye başlıyorum buraya doğru. Ee, of. Dur, geldi ordular, tamam. İlk ordularım geldi olay yerine.
Güzel. Şuradan bir asker alma işlemi alabilir miyim? Da şuradan da ver. Şöyle yedi binlik bir ordu buraya. Şu ordu buraya gelsin. Sen oraya değil. Bekle. Buraya gel. Ee, sen buraya gel şimdilik. Şöyle fazla yere kaçamayacağı şekilde ayarladım. Ve geliyorum. Şöyle sınırlarına kadar geldim arkadaşın. Güzel. doksan dokuz ekonomi kaldı. Tüh ya. Tamam. Burada on altı binlik bir ordum var. Ee, sekiz bini gönderdim oraya. Bunu da buraya ver. Güzel. Adamları bayağı yorduk şu an. Ve artık ilerlememize başlayalım. Dedik ve yine yenildik. Şuraya bir üç bin ordu çek. üç bin de buraya. Tamam. Abi adamlar hala güzel ordu çıkartıyor karşıma ya. Çıldıracağım. Bak iki bin ordu daha çıkarttılar orada. Gözümün önünde. Şöyle böl bu orduyu da biraz küçülsün ordu sayıları. Vallahi yirmi dört kişiyle ordu çıkarttı. yüz bile fazla. otuz dört kişi gönder geriye. Onu son anda aldık lan ilk tur ona verince. Allah zar zor aldık. Şöyle tüm orduyu böl bakayım bir. Hop hop. Güzel, artık bitmiş ya savaş belli. Ordu bile çıkartamıyor şu an karşımıza. Ee, büyük daha çok az parası var. Ondan dolayı. Ee, evet. Şu an bir naneyi yedik. Tam önüne çıkartacağım orduyu. Ah, bitti, güzel. yüzde doksan sekiz. Gerisi de benim hiç umurumda değil. iki yüz yirmi üç yıldız alabildiğimi alıyorum. Ve savaştan çekiliyorum dostlar. Sil bu orduları da. Ee, hemen asimilasyon işlemlerini yapmadan bu bölümü sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Serilerin devamını istiyorsanız veya seri öneriniz varsa bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Discord'da açıklamada ve kanalımın açıklamasında mevcut. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.